Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeni odamda bir sanal gerçeklik oyunu oynayacağız. Hadi şu lanet olası sanal gerçeklik oyununa başlayalım ha. Bunun ortasını neden boş yapmışlar acaba yani? Böyle bunun üstüne oturtuyorsun falan mı? Bana ne? Takıyorum. Evet merhabalar, nasılsınız? Ellerime ne oldu? Hadi oyunumuza başlayalım. Play. Bu çok güzel bir oyun. Seri seri olabilecek bir oyun. Biz gelecekteyiz. Şu anda gelecekteyiz. Merhabalar. Woo! Oğlum oyunun grafikleri çok iyiymiş yalnız. Ellerim yok herhalde. Merhabalar. Ne oluyor? Robotlar kafayı yemiş. Robotlar çıldırmış. Neden robotlar çıldırmış? Kurbağa aldım. Kurbağa aldım. <laughs> Tamam, bu gerizekalılığı bırakalım. Robotlar kafayı yemiş, çıldırmışlar. Siz o kötü robotlardan değilsiniz değil mi? Siz iyi robotlardansınız. Haber izliyorlar. Selam canım. Çekil. Haber izliyorum burada. Robotlara bak. Bu şerefsiz robotlar gibi olmayın. İyi robotlar olun, tamam mı? Sakın kötülük yapmayın siz de bunlar gibi. Ne oluyor lan? Alarm çalıyor. Kaçın! Kaçın! Ne oluyor lan? Beyler! Beyler! İyi misiniz? Aa! Neden bana öyle bakıyorsunuz? Kurbağa, kurbağa. <laughs> Tamam. Merhaba.
Congratulations on your promotion to the ranks.
Oo, ben ajan 34'muşum.
You are going to become your intelligence deputy.
Ajan 34'müş benim adım. 34 diye isim mi olur lan?
I'm here ready.
Size parmağımı sokarım.
Activate your teleporter.
Merhabalar. Teleport. Ha, burası benim ajan odammış galiba.
Also change which way you're facing when you teleport.
Woo!
Tilt it.
Aa, parmağımı kıpırdatabiliyorum bak. Bak parmağım kıpırdıyor bak. Woo, parmağım kıpırdıyor.
Will be facing. Thumbstick to set which way you will be facing.
Woo, parmak. Neyse. Sapıklığa gerek yok. Bu oyunda sapıklık yapmak istemiyorum.
Recalled product.
Heh. Bu bir parçalanmış robot herhalde.
You can pick it up around the white ring. If the product has multiple white rings.
Heh, tuttum. Geri zekalı.
Anything with multiple white rings can be torn apart.
Mal robot. Salak robot.
Grab a second white ring and try it now.
Ağzına sıçtım. Sen neden insanların huzurunu bozuyorsun? Neden insanların huzurunu bozuyorsun? Bana cevap ver. Abi ben yapmadım abi. Hepsi o kötü şerefsizler yaptı. Sus, yalan söyleme bana.
Always keep an eye on multiple white rings when you're holding something.
Kafası koptu. İyi misin? İyi misin? Bir şey olmaz. Geri takabilirim.
Next up, you can teleport around the office to see all of the robo resources.
Takılmıyor. Geri zekalı. Bozuldu mal. Kolunu koparabilir miyim peki? Aa, kolu koptu. Aa, kolunu da kopardım. Aa, bakın şimdi ne yapacağım. Dur şöyle tutmak istiyorum. Dur, kolunu ver bana. Ne de kendine vuruyorsun. Ne de kendine vuruyorsun. Çok komik. Git buradan. Bunu da kopardım. Bütün her şeyini koparabiliyorum gerizekalının. Neyse git buradan. Ah, bu ne? Bu senin bacağın mı? Bu nasıl bacak lan? Mal. Kırbaç. Lak. Lak. Kırbaç diyorum. Robot kırbacı. Hiçbir yerde görmediğiniz fantazi burada. Merhabalar.
Welcome to weapons training.
Işınla beni.
Now, for a little target practice.
Jarvis.
We're teleporting pistols to the holster on them.
Jarvis burada mı çalışıyor? Aa, silahlarım varmış. Merhabalar. Ah! Ay, ateş ettim yanlışlıkla.
Received a requisition request.
Ay, silahım yere düştü.
They will teleport new pistols to you as soon as possible.
Yeni teleport. Heh.
So check your holsters often.
Wow wow.
Now you're armed.
Yeni silahlar geliyormuş habire.
Just squeeze.
Tamam, ateş ediyorum. Ağzına sıçtım onun. Oh, bir tane daha. Silahla ateş etmeyi öğretti hemen. Şerefsiz oyun. Ta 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 ta. Benim babam Rambo. Tamam, şimdi ikili ateş. Şimdi bakın, şimdi bakın nasıl vuracağım.
Agent 34.
Bak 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 bak.
We report of a hotspot in the city.
Ah ah. Lambalara ateş. Yeter ulan. Beni buraya kim soktuysa çıkarsın.
The unknown.
Göreve gitmek istiyorum artık.
Please note, is the result of you.
Ajan 34'üm ben. Heh, ben buraya teleport olmak istiyorum. Lütfen beni buraya götürür müsünüz? Merhabalar. Aha, şehre geldim. Merhabalar. Robot şehri. Burada kötü robotlar mı var? Silahlarım nerede?
Look out, Agent.
Heh, silahlarım.
Incoming.
Aa, sen nesin? Elini indir. Ağzına sıçarım. Bana yaklaşma. Gel lan, ağzına sıçtım. Gel. Erkek gibi dövüşelim. Heh, sıçmık kafalı. Gel buraya. Hemen yanıma geliyorsun. Buraya gel, yaklaş bana. Beleş silah isteyen varsa gelsin. Satılık silahlar.
Defective products. Shoot them, Agent 34.
Sen nesin lan küçük böcek?
Shoot them.
Küçük örümcekler geldi bak, bana saldırıyorlar.
Move up the alley.
Ayıp değil mi kardeş? Aa, daha fazla böcek geliyor. Gelin lan sıçma kafalılar. Dur, şu silah mermisi bitmiş. Tam 12'den. Tak tak tak. Sen önüme niye düşüyorsun? Önüme ki düş dediler mi sana? Aa, ölüyorum. Ağzına sıçtıklarım, beni öldüremezsiniz. Aa, ölüyordum az kalsın. Oyun kasıyor lan. Neden kasıyor? İki tane 1080 ver. Bu oyun nasıl kasıyor ya? Abi biri bana açıklayabilir mi? Merhabalar. O iki kişisiniz demek. Hadi gelin. Gel. Ağzına sıçayım. Ne oluyor? Gel sana bir yumruk atayım, gel. Gel bir gel. Gel bir şey göstereceğim, gel. Heh, senin kafanı koparmak istiyorum ben.
Agent, you can grab and throw bullets.
Oh! İyi, gerizekalının kafası koptu. Ay, mermiler geliyor. Aa, mermileri tutabiliyorum. Gerizekalı mermini tutabiliyorum. Mal mermilerini tutabiliyorum. Salakların mermisini tutuyorum. Daha güzel bir oyun var mı? Kendi mermini sana atacağım. Bir saniye. Al. <laughs> Adamın mermisine bak.
That was a smooth recall. Keep
Silahınızı alabilir miyim? Aha. Salağın silahını aldım. Amık robotu. Amık robotu. Ağzına vurdum. Bir daha vurayım. Bir daha vurayım. Bir daha vurayım. Bir daha. Bir daha. Bir saniye. Hop, mermini tuttum. Şu örümceği atacağım. Ay! Ay! Çok korkunç oyun. Şöyle bir dönebilir miyiz şu tarafa lütfen? Selam. Mermini tut. Bunu at. Ay silah! Aa, vuruldum. Mermilere bak ne kadar çok geliyorlar. Bak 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 bak. Woo! Abi çok iyi, havada mermi tutabiliyoruz. Hadi beni vur lanet olası. Woo, çok iyiydi. Bir daha vur. Bir daha vur. Çok güzeldi. Bununla mı vuracaksın beni? Bununla mı vuracaksın beni? Salak.
move to the intersection, Agent 34.
<laughs> Çok güzel. Hadi git. <laughs> <laughs> Oğlum çok iyi oyun lan, mermileri tutabiliyorum. Merhabalar. O bak zıplayarak geliyor bak. O kadar havayla çılgınlarcasına geliyorsunuz. Sonra hiç bok yapamıyorsunuz.
Agent, your teleporting weapons to your back holsters.
Bak şimdi ne yapacağım. Tam kafandan.
Reach over your shoulders and grab your new shotguns.
Sen şöyle öl. Seni şöyle vurayım kafana, bir tane daha vurayım. Seni öldürmeyeceğim. Seni süründüreceğim. Whoop, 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 whoop. Ağır çekim çok iyi. Allah belanı, mermiler geliyor. Bir saniye lütfen, bir saniye lütfen. Bir saniye, şu mermilerden kaçmaya çalışıyorum. Woo! Alsana şu mermiyi tam içine. Tam sen de al şu mermiyi içine. Heh, çok güzel. Ama siz çok kolaysınız. Heh, gel bana. Tuttum kafanı. Kolunu ver bana. Kendine neden? Kendine neden vuruyorsun? Kendine neden vuruyorsun? Ne oldu lan? Oyuna bir şey oldu. Oyun mu çöktü? Oyun kaldırmadı. Bilgisayar oyunu kaldırmadı. Okey. Hadi yolla gelsin. Daha deminki kaldığımız yerden. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu, kolonlar inlesin.
Your teleporting weapons to your back holsters.
Lock.
Reach over your shoulders and grab your new shotguns.
Ağır çekimde. Lock. Lock. Ağır çekimde. Ya. Yeni bir tane oyun açtım. Bar Kavgası isimli bu psycho oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Barda kavga edeceğiz. Diğer oyun Oculus oyunu olduğu için HD Survive'da çalıştırmak zor oluyor. O yüzden başaramadım. Okey, başlayalım hadi. Bar kavgası. Okey. Merhaba bebeğim. Bunlardan alabilir miyim ben? Ah, çok güzel. Ah, sen de içmek ister misin? Al sen de iç. Al iç al. Benden olsun al. İçsene bebeğim, neden içmiyorsun? Oh, çok güzel, bundan da ver. Oh, bundan da ver. Oh, ben bunu her gün içiyorum, her gün içiyorum. Ah, bitmiş. Biraz daha ver, biraz daha ver. Şöyle üstüme de dökeyim birazcık. Ay, çok güzel oldu. Ay, dengem bozuluyor. Bebeğim, çıkışta ne yapıyorsun? Aha, karıya vurdum. <laughs> Hey, kafasına vurdum. İyi misiniz hanımefendi? Biraz dengeniz bozulmuş gibi gözüküyor. Alın. Allah belanı, biri kafama vurdu. Ay. Ay, yıkılıyorum. Ay. Ay. Bu şerefsiz vurdu kafama. Kollarıma bir şeyler oluyor. Kollarım birbirine girdi. Kolum birbirine girdi. Bir saniye lütfen. Şimdi senin ağzına sıçacağım memelerini, memelerini kıskacağım senin. Gel. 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 Gel biraz daha yaklaş gel. Ağzına sıçtığımın gerizekalısı. Tokadı koydum kafasına. Gerizekalı sen kime? Sen kime kol taşıyorsun? Gel. Gel ağzına sıçtım gel. Gel ağzına sıçacağım seni gel. Daha ayakta duramıyorsun gel. Ağzına sıçtım gerizekalısı. Kafana içki kırarım seni. Ah, kafasında içki kırdım onun. Mal. Mal.
Ağzına sıçtım. Dövdüm onu. Sen de mi istiyorsun? Seni de mi döveyim? Seni de mi döveyim? Gel. Gel benim gardım sağlam gel. Gel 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 gel. Hadi hadi gel. Ağzına sıçtımının küçük adamı. Ha tokat atıyor bir de. Erkek misin sen? Ağzına sıçtım. Oh güzel koydum gel. Sana da koyarım. Allah belanı. Aa! Aa vuruldu ya. Ya ben vurulmamıştım ki gördünüz. Beni kimse vurmamıştı. Oh iç. Oh hepsini karıştır, hepsini karıştır. Ah. Oh çok güzel oldu. Oh. Ver biraz daha ver. Kardeşim gel, ikimiz de bira aldım. Gel gel, ister misin? Gel. Bira getirdim sana. İçer misin? Geri zekalı. <laughs> Kafasına vurdum. Geri zekalının. Mal. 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 Gel sen gel gel. Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Gel şunu alayım da bir. Allah belanı. Gene vuruldum ya, gene vuruldum ya. Bu gerizekalı tokat attı ya. Buna ne oluyor? İçine cin girdi. Kırarım bu dünyayı. Kırarım bu dünyayı. Of kafasına vurdum sandalyeyi. Kalkma lan yerden. Kalkma, kalkma lan yerden. Kalkma lan yerden. Kalkmayacaksın. Evet, tekrardan ben geldim. Merhaba Merve, nasılsın? Bu gece nasılsın Merve? Birazcık bira içmek ister misin benimle? Hadi. Hadi Merve. Merve bunun içi boş, salak mısın Merve? Seninkini içerim. Ah çok güzel Merve, çok güzel. Ah biraz daha çok güzel Merve vallahi. Ay. Merve biliyor musun? Her akşam seni rüyamda görüyorum Merve. Ama bununla içmemin hiçbir alakası yok. Seni her akşam görüyorum. Seninle bir Tostçu Erol'a gidelim. Ne dersin Merve? Ah, çok güzel Merve, vallahi çok güzel. Tostçu Erol'a gidelim Merve seninle. Orada delilercesine tost yapıyorlarmış. Vallahi kafam bir güzel oldu Merve. <laughs> İçinde bir şey yok. Merve hepsi boş bunların. Hepsi boş. Biraz daha ver bana Merve. Merve gel kadınım ol lütfen. Merveciğim lütfen kadınım ol gel. Arkadan sana yanına geleceğim Merve, bir saniye. Merve geçemiyorum buradan. Ne yaptınız buraya? Ne yaptınız? Ah bowling topu. Aa çok güzel. Bowling oynamak ister misin? Şey bilardo oynamak ister misin? Aha kafasına vurdum. <laughs> Bir tane daha vurdum. Gel hadi dövüşelim gel. Gel benim ellerim ninja gibidir. Ağzına sıçtımının gezi. Kağlı moronu. Mal.
Bekle dur bekle. Ağzına sıçtım. Kafana kafana vururum seni. Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Değişik. Sen ne diyorsun? Sana kim dedi karıştı? Kim dedi sana karıştı? Birazcık içelim. Aa, birazcık vuralım. Mal. Şuradan biraz daha, ah çok güzel. Ne vuruyorsun? Derdin ne lan senin küçük Japon? Sen ne karışıyorsun benim kavgama? Bak bak delirdi. Masa ver, masa ver. Sandalye ver. Salak karışma bana. Karışma bana. Kavga ediyorum burada. Tekme atıyor bak. Ağzına sıçtımının tekmecisi. Bekle dur. Şu masayı alayım da şuradan. Gel gel. Ağzına sıçtım. Oh kafasına masa kırdım Merve, benimle evlenir misin artık? Bak nasıl sendeliyor salak. Ah, içki koy Merve, içki yok bunun içinde. Delireceğim. Mal. Bunu kafanda kırarım. Kırdım bak. Biraz daha alayım. Mal. Vuruş stiline sıçayım. Böyle vuruş mu olur? Alın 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 alın, böyle vuracağım hepinizi. Aha öldüler. Öldün mü lan? Öldün mü lan, öldün mü, yerde kal. Sen nesin lan? Sen Jason Statham'a benziyorsun, çok korkunç. Bekle Merve. Merve'den birazcık ilaç alıp geleceğim. Sen Jason Statham mısın? İmza verir misin? Al içelim, birlikte içelim Jason. Ah! Aha kaçtı. Neden kaçıyorsun lan sen? Jason bayıldı, Jason'ı tut. Biraz daha içki. Oo çok güzel. Sen kimsin lan? Bu hareketleri yapma bana. Mal. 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 Sen bir malsın. Malsın. Mal. Sen ne yapıyorsun arkadan? Mal. Kafana kafana. Vururum senin. Ne güzel bayılttım ikisini de. Gördün mü Merve? <laughs> Ay ay ay. Neye vurdum ben? Monitör falan kırıldıysa ağlarım. Ablacım bak. Yanıma bulaşma benim. Abla mal mısın abla? Ablayı dövdüm. Hepsi geliyor. Gelin lan ağzına sıçtıklarım. Ablaya vurdum diye saldırmak zorunda mısınız? Ablayı dövdüm. Gelin lan. Güvenlik falan da saldırıyor. Gelin lan. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum durmadım. Tek başıma savaştım. Yere düştüm yılmadım. 15 kişiye saldırdım. Aaaa! Yıktım hepsini, yıktım. Mal mısın? Güvenlik bayıldı. Güvenliği al Merve. Kolları büyüdü. <laughs> Çok komik. Merve biraz daha koy Merve. Ah çok güzel oluyorlar. Mal. Başka koy, başka koy. Ne diyorsun gerizekalı? Sen kimsin sen? Kas mı yaptığını sanıyorsun küçük kafalı. Gel buraya gel.
Gel buraya gel, kafanı tutacağım senin. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bir şey yapmayacağız gel. Bak bu salak habire dalıyor bana. Mal. Vallahi artık beni dövemezsiniz. Kafana bunu sokarım senin. Kafana bunu sokarım. Kulağına girdi. Bak şunu alacağım sana sokacağım bak. Bak gözüne girdi mal. Jason Statham. Senin filmlerde oynaman gerekmiyor muydu? Benimle ne derdin var? Sen de yat yere yat. Şişman. 1 erkek 5'teki şişko adam. Gel buraya. Kafana vururum senin. Kaçma. Dur. Oh çok güzel. Mal. Gene geldi bak, doymadı ya. Doymadı, dövmeye doymadı ya. Yatırıp döveceğim seni. Ne oluyor abla, ne oluyor? Bak bu da yerin altına girdi ya. Gel şişman. O saat 5 kişiler. Dun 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 dun. Gel lan. Hadouken çakacağım. Gel Hadouken. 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 Bak iyi izle. Hadouken'i izle. Shoryuken. Ne oluyor oğlum size? Erkek misiniz siz? Aynı anda 5 kişi dalıyorsunuz. Mal. Oo çok güzel. Salak. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Kafama mı vuracaksın? Yat lan yere, yat lan. Hiçbir yere gidemezsin sen. Hiç bir yere gidemezsin. Kafana atacağım senin. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor sana? Kafana sıçayım. Bak tavuk style yapıyor bu salak. Oh kafası masaya girdi. Mal, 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 mal. Kendine gel, kendine gel. Allah belanı yandan vurdu. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Aa kalktık. Oh. Oh beni yıkamazsınız. Duydun mu? Duydun mu babalık? Duydun mu lan? Oh çok güzel vurdum. Senin ağzına sıçtım oğlum. Sen kaçamazsın sen. Allah belanı bir arkadan vurdu. Oh. Kalkmamız lazım. Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Düz durduk ha, tamam okey. Hala bitmedi savaşım. Gel buraya. Ver biraz. Bir saniye. Lan yat yere. Sen mi beni bayılttın daha demin? Sen mi beni bayılttın sen? Sen kaslı pezevenk. Sen yat yere yat. Senin küçük kafanı ezeceğim. Sen bir karışma. Sen bir karışma. Sen karışma dedim sana. Karışmayacaksın. Sen yat yere. Yat yere. Kafanın ağzına sıçacağım. Seni döveceğim. Seni öldüresiye döveceğim burada. Neden? Neden vuruyorsun bana? Söyle bana neden vurduğunu söyle. Bana mantıklı bir sebep söyle. Bana mantıklı bir sebep söyleyeceksin. Bana mantıklı bir sebep söyle.
Söyle dedim. Söyle. Söyle. Ne karışıyorsun? Sen gidemezsin, gel buraya gel. Sen hiçbir yere gidemezsin, gel buraya. Gel buraya. Sen hiçbir yere gidemezsin, gel buraya gel. Gel buraya gel. Seninle işim daha bitmedi, gel. Gel yeter artık. Seninle işim bitmedi dedim, gel buraya gel. Hey, hey. Bitmedi seninle işim. Senin kafanı yere yatırıp yatırıp döveceğim. Seninle işim bitmedi. Sen bittin oğlum sen. Sen bittin sen. Senin işin bitmedi sen. Sen öldün oğlum, sen öldün, gel. Sen kaçma, kaçamazsın sen. Sen öldün. Ya çekil, adamı rahat bırakın. Bana getirin onu. Yeter lan artık. Hepsi sizin yüzünüzden oldu. Kazandım mı? Kazandım. Kazandım. Bu bar benimdir. Merve hadi gidiyoruz Merve. Merve gidiyoruz. Çok sinirlendim, dövdüm hepsini Merve. Daha fazla istiyorsanız HTC Vive videoları aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Keşke ilk oynadığımız oyun çalışsaydı, o da çok güzel bir oyundu. Temin ederim. Neyse kendinize şöyle bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Belki Oculus Vive alırım onu oynamak için. Gelecekte güzel beğeni gelirse bu videoya. Kendinize şöyle bakın. Hoşçakalın, bay bay. Sağ altta butonuna kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay. Tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Tıklayın. Tıklayın, yoruldum bak. Bütün barı dövdüm ya. O kaslı şerefsizi bulacağım. Bulacağım onu, bu burada bitmez. Elimden aldılar kaçtı. Onu öldürecektim orada. Kafasına kafasına vuracaktım onun. Bay bay. Look.